Arkadaşlar merhaba. Lütfen bu canlı yayınımı herkes paylaşsın. Ee, ben bu kapanmayla ilgili konuşmak istiyorum. Arkadaşlar, ayın on yedisine kadar kapattılar iş yerlerini. Ve bu kapanmanın sabah haberlerde duydum. Ayın birine kadar devam edeceğini söylüyor. Hamamlar, restoranlar, kafeler her taraf kapalı. Normal iş yerleri yine gündüz sabah işine gidip akşam beş altıya kadar çalışıyorlar. Ama bu hamamlar, kafeler, restoranlar kapalı. A V M'ler sabah ondan akşam yirmiye kadar, yani sekize kadar açık. Ya ben anlamıyorum. Bu normal dışarıda millet bayramda her taraf kalabalık, her taraf, herkes tam kapanma diyorlar. Herkes işe gidiyor, herkes çalışıyor, herkes dışarıda geziyor. Ama ne, nasılsa bu tam kapanma. Neresi bunun tam kapanmaya? Bir söyleyin bana ya. Sizin gücünüz sadece belli bir kesime yetiyor. Bunları kapatıyorsunuz. Ya bu insanlardan ne istiyorsunuz? Bu insanlar, kapattığınız iş yerlerindeki insanlar evini ocağı nasıl geçindiriyor? Nasıl geçimini sağlıyor? Düşünen var mı hiç? Yok. Siz sadece kapatıyorsunuz. Hiçbir destek paketi yok. Hiçbir şekilde yardım yok. Yapılan yardım da belli belli kesimlere. Onlar zaten kendilerini biliyor. Onun haricinde hiç kimseye hiçbir şey yok. Sadece bir ay boyunca veya üç ay boyunca Allah'ına dua et. Hayatta kalırsan kalırsın. Kalmazsan ne mutlu sana. Dört kolluya biner gidersin. Böyle bir sistem var mı ya? Memlekette ekonomi bırakmadınız. Memlekette adalet bırakmadınız. Memlekette eğitim bırakmadınız. Herkes borç batağında ya. Kimse ödemelerini doğru düzgün yapamıyor. Ki herkes cinnet geçiriyor ya. Adam gibi kapanma yapıyorsanız her tarafı kapatırsınız komple. Bir ay kapatırsınız. Her taraf kapanır. Kapatamıyorsanız adam gibi destek paketi çıkarırsınız. Yapamıyorsanız artık deyin ki kardeş biz yapamıyoruz ya. Erken seçim gelsin. Millet rahat etsin ya. Sizin yüzünüzden pandemi döneminde her gün aşılar yapılacak, aşılar gelecek, aşı gelecek. Ulan bu ay aşı gelecek, öbür ay aşı gelecek. Ne zaman aşı gelecek ya? Ha doğrusu kimseyi aşılayamıyorlar. Kimseye doğru düzgün maskeyi bile dağıtamadılar ya.
Milletin durumu kötü. Millet artık bunalımda ya. Pazara gidiyorsun. Her taraf ateş pahası. Yanına yanaşamıyorsun ya. Yeter artık ya. Vallahi biz bıktık artık ya. Ya bizim gayemiz, amacımız ne? İş yerlerimizi adam gibi açılsın. Ya da her tarafı komple kapatın. Adam gibi destek paketi çıkarın. Çıkaramıyorsanız her tarafı kapatın. Kapatamıyorsanız gidin ya artık. Bıktık bıktık. Millet sefil durumda. Biz artık önümüzü göremiyoruz. Kredi günü geliyor. Kredilerimizi ödeyemiyoruz. Bankalardan sürekli mesaj geliyor. Artı ödeyemediğin gibi senin bankadaki sicilin bozuluyor. Ne yapacağız biz ya? Bu şekilde bu şekilde gitmez. Bu ülkede bu şekilde hiçbir şey gitmez. Yeter artık, bıktık ya. İktidarın tek gücü yettiği insanlar, garip fukara insanlar. Yazın, biçin, kendinize göre şey yapın. Bir mesaj atın, onar lira daha göndersinler millet. Nasıl olsa istemeye alıştınız. Bıktık ya. Kongre olur, lebalep dolu her taraf. İstediğiniz gibi kongrelerinizi yaparsınız. Ben geçen bir cenazem oldu. Ben cenazeme mez- gidemedim ya. Cenazeme gitmek için neymiş? Birinci derece olacağım. Ulan siz cenazelere gidiyorsunuz, sıkıntı yok. Biz cenazemize gidemiyoruz. Biz telefonla arıyorsun. Bir saatte ulaşamıyorsun. Ulaştığın gibi de izin de vermiyorlar. E yola çıktığın zaman e yasak. Bu nasıl yasak ya? Yasaksa her tarafı kapatın kardeşim, her tarafı, her tarafı kapatın. Böyle bir iki iş, yer, iş yerini kapatıp garip fukara sesini çıkaramayacak insanların yerlerini kapatıp zenginlerin, e, A V M'lerin oraları niye kapatamıyorsunuz? Tabii ayın birinde açarsınız. Turizm sezonu geliyor şimdi. Mecbur ekonomi, dolar girmesi lazım. Niye kapat, kapatamıyorsunuz adam gibi de niye açamıyorsunuz adam gibi? Ya adam gibi kapatın ya adam gibi açın ya. Artık millet bunalıma girdi. Dar, dar boğaza, dar boğaza. Olmuyor böyle ya. Bıktık artık, bıktık ya artık. Yani o dereceye geldim. İnsanlar cinnet geçirecek dereceye geldi ya. Yeter artık, yeter. Hiçbir şeyin garantisi yok ya. Yarın ne olacak onu bile kestiremiyoruz ya. Ya bizim tek gayemiz, amacımız çoluğumuzu çocuğumuzu kimseye muhtaç etmeden adam gibi geçindirebilmek, ödemelerimizi adam gibi yapabilmek. Yapamıyoruz kardeşim, yapamıyoruz. Hiçbir şeyin üstesine gelemiyoruz ya. Ay sonunu göremiyoruz ya.
Yeter, bıktık artık ya. Lütfen paylaşın arkadaşlar. Herkes görsün, bilsin ya. Yeter. Buradan yetkililer de duysun artık ya. Böyle bir şey olmaz. Böyle bir sistem olmaz. Sisteminiz yanlış. İnsanlar zor durumda, zor zor. Bunalıma giriyor insanlar ya. Yeter artık. Vallahi billahi bıktık ya. Bıktık artık, bıktık.